Bir kuru soğan ile 2 ince pırasayı kabuklarından ayırıp kıydım ve 3 kaşık zeytinyağlı tavaya koydum. Daha önce köklerini pişirdiğim kerevizin yapraklarını ayırmıştım. Bunları temizleyip yıkadım. Bir adet patatesi kabuklarını soyup rendeledim. Bir adet olgun muzu ve 2 adet yumurtayı kullanacağım. Hafif kavurduğum soğan ve pırasaya doğranmış kereviz yapraklarını ilave edip karıştırıyorum. Rendelenmiş patatesleri ilave ediyorum. Evet, kerevizim istediğim kıvama gelmiş, kavrulmuş. Tavamın kapağını açıp doğradığım olgun muzu katıyor ve ezerek karıştırıyorum. Bu arada göç yolda düzelir misali hemen aklıma geldi. Bir adet kapya kırmızı biberi doğradım. Onu da kullanacağım. Şimdi son aşamaya geldik. Bir tatlı kaşığı tuzu ilave edip karıştırıyorum. Bu arada kereviz yaprakları yerine ısırgan otu, ıspanak, labada gibi sebzeleri de kullanabilirsiniz. Hepsi yakışır. Evet. Karıştırmaya devam ediyorum. Daha önceden koyduğum patates de içinde eridi. Evet, 2 adet çırpılmış yumurtayı üzerine ilave ediyorum. Eşit şekilde dağıttım. Kapya biberleri doğramıştım. Onları da daire şeklinde üzerine diziyorum. En üstüne kaşar rendesi de çok yakışır. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Çocuklar, gençler, yaşlılar, herkes yiyebilir. Afiyet olsun efendim.